Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir Hot Wheels kutu açılımı yapacağız. Yani kutu açılımı dediğimde bir sene önce bu kutuyu içinde Hot Wheels parkur ve oyuncakları olan, arabaları olan kutuyu depoya kaldırmıştık. Şimdi tekrar çıkarttık. İçinde neler olduğunu ben de unuttum. Hadi açalım. Wow, bir sürü şey var. İlk önce arabalarımı tanıtayım. Gerçekten de çok ağır. Evet, hepsi böyle güzel güzel. Hmm. Hot Wheels spor arabalar. İçinde, içlerindeki en değişiği bu. Tırtıl. Yum, buraları yumuşak. Yaylı. Yani bildiğiniz tırtıl gibi. İlginçlerinden birisi de bu. Testereli olan. Üstünde testere dönüyor. Böyle gayet çok çok güzel arabalar var. Ve ayrıca bunun da altı böyle şeffaf. Bu da çok havalı bir araba gördüğünüz gibi. Bence en havalısı bu. Bu da maalesef e, bu parkurları, bu atma şeylerini aa, sığdı. Ama şey atma kısmında bir girmeyen tek arabamız. Yani parkurda oynanmayan. Evet, böyle gayet güzel arabalar var. Bu da çok havalı. Evet, bu parkurlara geçelim. Bu dönme şeyi. Bu da bir pist. Bu da böyle bir değişik bir roket şeyi. Bu da fırlatma rampası. Göstereyim. Bakın sığmıyor. Gördüğünüz gibi. Bu da bunun parçası.
Böyle takalım. Nasıl takılıyordu ya? Şöyleydi herhalde. Heh, böyleydi. Neyse, bunu sonra bakarız. Bu da bunun bir parçası. Bu da bunun yanlarına takılıyor. Bu da aynı şekilde yanına takılıyor arkadaşlar. Bu denge pisti oyunu. Bu da bunların atma mekanizmaları. Bunlar da yollar. Bu da bunu şey buraya takıyorsunuz. Böyle araba bir rampadan fırlıyor, sonra böyle gelip şeye atıyor. Ve ayrıca şunu söylemeyi unuttum. Şu tırtırla arabaya atamıyor. Tırtırı atamıyorsunuz. Göstereyim, çok komik oluyor. Çok komik oluyor tırtırla. Tırtır Allah atınca minicik gidiyor. Ama diğer arabalara atınca da jet gibi. Evet, hemencecik kuralım. Hadi kuralım. İlk önce e, bu denge pistini kuralım. Arabaları kenara çekelim ilk önce. Bir de bu arada bu da benim bebekliğimden beri oynadığım minik arabam. Çok küçük. Hemencecik kurmaya geçelim. Şimdi nasıl yapıyorduk? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parkurumuzu kurduk. Hemencecik oynamaya başlayalım.
Bu arada parkur şöyle size anlatayım. Mesela bakın bunu buradan atıyorum. Araba gidiyor. Böyle buraya geliyor. Böyle gelince burası havaya kalkıyor. Böyle burası, burası açılıyor. Açılmayan dolu kalan kısım, yani en fazla isabet ettiren kısım kazanıyor oyunu. üç, iki, bir. Hayda, bu çıkmadı buraya. Bu. O zaman bunu ilk önce böyle atalım. Evet. Ya da en iyisi teker teker atalım. Tek kişi olduğum için iki kişi zor oluyor. Allah. Şu an şunu anlamış olduk ki Hot Wheels olmayan arabalar buna olmuyor. O yüzden Hot Wheels olanlardan bir tane bunu ve e, şunu alayım. İki havalı araba. Hot Wheels değil. Hot Wheels. Ya hep şöyle şuradan. Çünkü acaba birazcık daha mı hafif yapmam lazım? Ha, evet, bu te bu şekilde birazcık daha hızlı. Hafif oldu biraz. Evet, açıyorum. At. Bu sefer de fazla uçtu. Yani orada duvar olmasa gökyüzüne kadar çıkardı araba. Ve turuncu taraf kazandı. Evet, ikinci tura başlıyoruz. Fazla yüksek oldu. Ee, bunu alalım.
Resmen akrobasi yapıyor arabalar. Ve evet, turuncuya bir tane girdi. Tamam, pistte bir düzeltme yaptık. Yanlışlık olmuştu. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeşilimizi atalım yeşile ve oldu. Yeşile girdi. Turuncuya ata, atamadık. Yeşile atalım. Yeşile de bu sefer çok hızlı oldu. Evet, şimdi eşit. Yani eşit olmayabilir. Çünkü arabaların şey ağırlığından dolayı. Evet arkadaşlar, atıyorum. Ve oldu. Bunu, bunu atalım. Olmadı. Tekrar buna atalım. Bu sefer çok hızlı oldu. Uzun zamandır Hot Wheels'larla oynamadığım için elim alışık değil. Kısa atmam gereken yerde uzun atıyorum. Uzun atmam gereken yerde kısa atıyorum. Ve gördüğünüz gibi yeşil kısım altı açılmak üzere. Ve büyük bir ihtimal şu an yeşil gitti arkadaşlar. Atalım. Yol, yoldan çıktı araba, şöyle gitti. Buradan da şey yapamıyoruz. Tamamdır. Atalım. Ve gördüğünüz gibi turuncu kısım kazandı. Ve bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.